Meme kanserinden korunmak için profilaktik mastektomi önerdiğimiz bir grup hasta oluyor. Bunların en başında genetik çalışmalarda B R C A bir iki gen mutasyonu varsa biz bu hastalara profilaktik mastektomi öneriyoruz. İkinci grup ise yapılan çeşitli risk analizlerinde hastanın meme kanserine yakalanma riski ciddi anlamda artmışsa yine bu hastalara biz koruma amaçlı iki göğsün boşaltılıp protezle rekonstrüksiyon denilen ameliyatı öneriyoruz. Üçüncü grup hasta ise yapılan tetkik veya biyopsilerde kanser öncesi bir durum ortaya çıkmışsa, diğer bir şekilde söylemek gerekirse bu hasta artık çok yüksek bir şekilde kanser adayıysa yine bu hastaların iki göğsünün boşaltılıp meme e, proteziyle rekonstrüksiyona öneriyoruz. Ameliyatın e, tekniğinden e, biraz bahsedecek olursak, e, göğüs boşaltıldıktan sonra, her iki meme boşaltıldıktan sonra en çok kullanılan e, malzeme silikon meme protezleri. Karından veya sırttan doğal hastanın kendisine ait dokular da kullanılabilir ama istisnaidir. En çok meme protezleri kullanılır. Bunun ameliyatı genel anestezi altında e, yapılan bir ameliyattır ve ortalama iki göğsün boşaltılıp e, protezin yerleştirilmesi, e, göğüs kasının altına yerleştirilir protez. E, ve e, protezin biz deriye değmesini pek istemeyiz. E, protezin açıkta kalan kısımları için e, genellikle biyolojik bazı materyaller kullanılır e, veya memenin kendi derisinden de yararlanılabilir. E, ameliyat ortalama iki üç saat e, arasında sürer. Ameliyat sonrası ortalama üç gün veya dört gün hastanede yatış süresi vardır. Ameliyat sonrasında bizim hastaya en az üç ay bir toparlayıcı veya spor, sporcu sütyeni önerimiz olmaktadır.